Hayatının sürprizine hazır ol Ada. Bu akşam teyzenden seni istemeye geliyoruz. Dün geceyi mi yaşıyoruz hala?
Eve gidince başıma ne gelecek bilmiyorum ki. Yani teyzem beni yeğenlikten reddetse hakkıdır.
Ada, sen beni severek neden dünyanın en büyük suçunu işlemiş oluyorsun? Hem bir bakarsın bir şey değişir. Yani birden bir şey olur. Teyzen bile ikna olur.
Ne gibi bir şey?
Bilmem. Olunca görürsün.
Bora. Olmaz ama yani yeter, uzak dur şu Turgut'tan.
Ada, ben bir daha senin ağzından Turgut ismini duymak istemiyorum, bu bir. İkincisi, eğer sen Turgut'tan uzak durursan ben de dururum. Hatta ilk iş olarak şu avukatını değiştirmekle başlayabilirsin.
Tamam evet, ben değiştireceğim zaten.
Güzel. Ada bak, şu ilk aşk meselesini bir daha okunmamak üzere rafa kaldırıyoruz, tamam mı? Hatta çöpe atıyoruz, yakıyoruz, yok ediyoruz. Ben artık... Ben artık bizim kendi hikayemizi okumak istiyorum Ada.
Ay, kestim vallahi kestim ay. Bir yara bandı, kolonya falan. Vardır kesin vardır, sen pimpiriklisin vardır. Ne? Böyle. Hmm. Hmm. Burada klasörler var. Bu ne? Oo, revir. Revir yapmış kendine. Yara bandı ama. Bu ne? Peki bu şimdi? Aman neyse, bana ne? Bana ne mi? Nasıl bana ne ya bu? Burada takı kutusu bu. Ne var bunun içinde?
Ada? Ya tüh ya, gördün mü onu?
Görmemem mi gerekiyordu?
Görmemen gerekiyordu tabii. Görmemen gerekiyor.
Neden?
Çünkü bu
Toplantı iptal. İyi de oldu. Aklım başka yerde.
kuzen Ada da şey ha, cin gibi kız yani, böyle eliyle koymuş gibi bulmuş hemen yüzüğü. İlginç.
Ee,
Kimin bu yüzük?
e, o O yüzük.
Benim.
Senin mi?
Evet.
Nasıl senin?
Bay normal insan olarak bana ait bir şey o. Benim. Bana ait. Alayım. Benim ya, benim yüzüğüm.
Nasıl senin oluyor yüzük?
Hop, hop.
Sen ne yapıyorsun tam olarak şu an öğrenebilir miyim ben? Söylesene bana.
Bana bırak, bana bırak.
Neyi sana bırakayım?
Bana bırak. Ee, şimdi şu an ne yapıyorum mesela? Ee, Ada e, Selin'e bunu söylemesin diye burada böyle komiklikler, şakalar, şeyler, sürprizim bozulmasın diye benim sürprizim. Anladın mı? O yüzden.
Aa, Ali! O yüzük senin için mi?
Evet, evet, evet.
Aa, İnanmıyorum. Aa, Ali! Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ali, tebrik ederim.
Canım, teşekkür ederim.
Selin çok mutlu olacak.
Olacak, sağ ol.
Allah'ım ne güzel bir şey bu.
Evet, evet, evet. Güzel olacak, güzel olacak.
Evet ya.
Güzel olacak.
Çok mutlu olacak Selin.
Evet. <laughs> Evet, ben e, bir Selin'i göreyim. Yüzü buraya bırak.
Bırakma, bırakma yüzüğünü al. Al yüzüğünü.
Ama bir saklayalım.
<laughs> Tamam, tamam.
Evet, orada.
Bu nasıl? Ama bana değil, ekrana bakacaksın.
Tamam. Tamam bakayım. Hı.
Selin hep böyle bir şey hayal ederdi. Böyle kır düğünü, ağaçlar, renkli renkli ampuller. Çok güzel.
Peki sen? Sen ne hayal ederdin?
Ben mi?
Sen.
Ben bir şey düşünmedim.
Hiç mi düşünmedin?
Hiç.
Baht yüzünden mi?
Ailenin tüm kadınları nikah masasında terk edilince evlilikle ilgili pek hayal kuramıyorsun.
Tamam peki kursan nasıl bir hayal kurardın mesela?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Hiç mi şans vermiyorsun Ada?
Vermiyorum. Çünkü üstüme geliyorsun.
Nereye gidiyorsun?
İşimin başına.
Tamam gitme. Biraz sevgilinle kal.
İş beklemez.
Ada kal. Gitme.
Bunu patronum olarak mı söylüyorsun yoksa sevgilim olarak mı? Anlayamadım.
Sen hangisini dinleyeceksen o vasıfla söylüyorum.
İkisini de dinlemeyeceğim. Çünkü benim patronum Tuğçe Hanım.
Az kaldı Ada. Çok az kaldı.
Aşkım hiç öyle bakma ciğerci kedisi gibi, sana bu sefer kahve falan yok. Sonra böyle bakıyorsun suratıma.
Kahveyi bıraktım ben zaten, çaya döndüm.
Yeşil çay mı?
Siyah çay.
Tamam.
Ee, hayatım bu dün e, Bora hani şey Turgut Bey'le Nergis Hanım'ı yüzleştirecekti ya.
Ha.
E, ona Ada da gitmiş. Senin haberin var mı?
Yo aşkım, benim nereden haberim olsun?
Ha ne bileyim o zaman şey Nergis Hanım Yasemin Hanım'a söyledi. Öyle bir şey oldu galiba.
Kesin o söylemiştir, yüzde yüz o söylemiştir. Hatta o söylemiştir çünkü o söyler.
Değil mi?
Söyler. Ben bir çayı şey yapamadım tam olarak. Aşkım.
Ee, şey bana çok demli koyma hayatım. Gece uyku tutmuyor. Hayatım. <clears throat> Teşekkür ederim.
Aşkım. Ee, ben şeyi de halletmem gerekiyor. Onları da şey yapayım.
Ha tam da işlerim mi vardı? Ben üstüne mi gelmişim? Tamam. Ben de şuracıkta o zaman oturayım çayımı yudumlayayım.
Ada, çıkıyor musun?
Hı hı, çıkıyorum. Eve gideyim de teyzemin gözüne fazla batmayayım.
Eve gidiyorsun yani. Evde olacaksın değil mi?
Evde olacağım. Uslu duracağım yani.
Tamam. Olur.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Çok güzel.
Bora?
Allah kahretsin.
Neler görüyorum?
Evet, gördüm. Ee, Tuğçe, bak ben bazı kararlar aldım.
Evet. Evet, gördüm. İnan çok doğru bir karar olmuş. Yani ilişkiniz bu şekilde biraz dengesiz ilerliyordu. Çok zorlukları vardı. E, tebrik ederim.
Aha, aha. Teşekkür ederim. Yalnız Tuğçe aramızda kalırsa sevinirim. Kimsenin haberi yok, kimseye söyleme olur mu?
Tabii tabii, tamam. Aramızda, merak etme.
Tamam, güzel. Bak benim şimdi çıkmam lazım, işim var. Aramızda.
Aramızda.
Tamam, sana güveniyorum. Hoşça kal. Ah bu rayonu her yerde çıkartırsam böyle olur. Heyecandan ama işte ne yapacağım?
Bu iş olmayacak Bora. Benim adım Tuğçe ise bu iş olmayacak.
Teşekkür ederim aşkcığım.
Afiyet olsun. Ya Ali. Ali diyorum, duymuyor musun?
Ali diyorsun işte, duyuyorum. Ben sana aşkcım diyorum. Cım cim ekliyorum sana. Hani böyle kibar olsun, güzel olsun diye böyle şeyler ekliyorum. Sen düz düz kuru kuru Ali diyorsun.
Tamam aşkım, pardon.
Öyle de ha.
Bak.
Şimdi söyle, şimdi söyle efendim.
Bak sana ne diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Çıkışta baş başa bir şeyler mi yapsak?
Ha.
Ali. Ali.
Yapalım, şey olsun.
Ali.
Geliyor.
Bana, bana bakar mısın? Hadi çıkıyoruz, bir işimiz var, yürü.
Ee, çok isterdim ama...
Oğlum acil diyorum sana, tamam mı? Acil diyorum, çıkmamız lazım. Haydi, haydi.
Ama programımız var seninle bir...
Oğlum önemli diyorum sana. Önemli bir işimiz var, çıkmamız lazım. Bak Selin, Selin. Senin için bir sıkıntı olmaz değil mi? Bak olmazmış, cevap vermedi. Hadi gidiyoruz, kalk.
Ya ama...
Bir dakika bir dakika ya.
Kalk, kalk, kalk.
Ne işi bu birdenbire böyle?
Ne bir dakika.
Ama ortadan yırtılıveririm böyle çekilirse. Ne işi bu?
Hayırlı bir iş diyelim. Bırak elini. Bırak, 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 bırak. Bırak, bırak. Hadi lan hadi, hadi.
Hayatım geleceğim şey e, konuşacağız ya.
Hadi.
Ne hadi hadi ne?
Oğlum tamam bir sus, bir sus anlatacağım, bir sus.
Ama kolumdan...
Ne işler karıştırıyor bunlar ya? Hayırlı bir iş falan.
Bir gel, bir gel kuzen, bir gel.
Oğlum neden koldan ama neden kol?
Oğlum tamam bir, oğlum bir şey anlatacağım diyorum o.
Ya tamam anlatacağım da konuşsan tamam. Tamam. Yani ben bir dışarı çıkacağım. Sevgilimle bir yemek yiyeceğim, yiyemiyorum ya. Yani bir, bir çıkıyoruz, evren geliyor. Sen tam konuşuyoruz kolumdan. Bir de kızın yanında kolum karizmam var benim.
Ali bir şey, bir şey, ben, ben artık bir şey söyleyebilir miyim Ali?
Evet.
Oğlum sen ben adayı istemeye giderken beni yalnız mı bırakacaksın?
Adayı istemeye.
Ya.
Nasıl? Daha yüzüğü yeni gösterdin orada. İstemeye ne ara geçtik?
Oğlum yüzüğü kızı istedikten sonra takacağız. Ne alakası var?
Nasıl yani? Bu, bu, bu akşam mı gidiyoruz peki?
Yaklaşık birkaç saat sonra.
Birkaç saat sonra. Ben şu Selin'e bir sorayım bak.
Ya oğlum Selin'in haberi yok. Selin'in haberi yok. Kızın günahını alma. Selin'in haberi yok.
Nasıl Selin'in haberi yok? Adanın en yakın arkadaşı değil mi Selin?
Lan adanın da haberi yok.
Nasıl haberi?
Adanın da haberi yok. Sürpriz, sürpriz. Tamam mı? Sürpriz olacak.
Ee, sürpriz. Peki şey kuzen, bu teyzelerin haberi var mı? Özellikle o Nergis teyzesi var ya, şu hareketi yapan kadın. Ee, o, o onun haberi yoksa büyük olay çıkar. O kadın olay çıkarır bak kuzen.
Ali sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Adanın haberi yok. Selin'in de haberi yok.
Ha.
Yani doğal olarak Nergis Hanımların da haberi yok değil mi? Teyzelerinin de eniştesinin de haberi yok. Kimsenin haberi yok. Annem, babam, sen, ben, Elif biliyoruz. Bana bak. Bir laf çıkarsa bu sefer fena kızarım, haberin olsun. Bak bu sefer bozuşuruz. Ki dün akşamki yemeğe Adanın nasıl geldiğini az çok tahmin edebiliyorum. Bana bak. Tepemin tasını attırma. Bu sefer bozuşuruz ha, haberin olsun.
Tamam şey değil ya. E, da bayağı şey e, baskın yapacağız yani ha?
Yeter artık Ali. Sıkıldım. Aynen öyle yapacağız kardeşim.
Anladım. Peki kuzen şeyi e, amcamla yengemi nasıl ikna ettin sen bu işe?
Adanın ve ailesinin adayı istemeye gideceğimizden haberi olmadığını söylemedim. Hallettim.
Kuzen bak doğru bir şey mi yapıyoruz? Akşam ortalık karış.
Karışırsa karışsın lan, bağırtırma beni. Karışırsa karışsın. Ben artık ciddiyetimi anlasınlar istiyorum. Ne kadar sevdiğimi, ne kadar aşık olduğumu görsünler istiyorum, tamam mı? Dürüst dürüst, her şey ortada. Bana bak.
Ha.
Sen kardeşinin yanında mısın değil misin onu söyle.
Yanındayım tabii ki. Yanındayım benim. Bir tane biricik kuzenim var. Yanında olmaz olur muyum? Haftaya da Selin'i isteyelim ama.
İnşallah.
Sürpriz isteyelim.
Kardeşim benim.
Halledeceğiz mi? Lan düğün mü yapıyoruz biz be?
Bana bak.
Heh.
Şu işi bir halledelim. Seninle de isteyeceğiz inşallah, tamam mı?
Tamam, tamam. Güzel, duygulandım ha. Ee, düğün yapıyorsa düğün yapacağız. Karşılıklı oynarız güzel böyle iki gerdan kırarız. O şekilde hareketlerimiz olur mu?
Saçma sapan konuşma Ali, hadi. Hadi geç kalıyoruz.
Hayır, düğün olunca içim kıpırdadı da o yüzden.
Tamam sen gerdan kırarsın, tamam.
Çifte düğün mü yaparız belki de?
Ha yaparız yaparız.
Ha?
İş nasıl oğlum, iyiyim değil mi?
İyisin, iyisin. Ya ne ara damatlık yaşına geldiler. Vallahi kocadık amca.
Ali, bunları benim söylemem gerekiyor. Ne yapıyorsun sen?
Öyle de işte ben bekledim siz söylemeyince ben telaffuz edeyim diye.
Tamam tamam ee, önemli değil. Ba- babacığım annem nerede? Annem nerede, daha niye gelmedi? Hala hazır mı?
Geliyor, hazırlanıyor. Belma! Belma hadi canım.
Duramıyor. Heyecandan duramıyor, duramıyor amca. Tamam alacağız kızı ya, sakin ol, sakin ol.
Ben bir gidip bakayım mı anneanneme?
Gelir, gelir o, gelir. Belma!
Hadi anneciğim ya, annem. Ha geliyor mu?
Geldi, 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 geldi.
Ha.
Heh, geldi, evet. Evet. Kıyafet de pek yakışmış yani. <laughs>
Bu cenaze kombini değil mi ya? Kombin cenaze kombini bu.
Oğlum karıştırma.
Ama.
Oğlum şimdi yapma, boş ver.
Tamam tamam Ali, herkes hazır, artık çıkabiliriz bence.
Ay ben gelebilecek miyim bilmiyorum çünkü başım ağrıyor.
Belma, lütfen ağrı kesicini içersin olur biter. Uzatmayalım şunu ya. Aa.
Evet evet anneciğim.
Anneanne bence Ada ablama aldığımız çikolatalardan ye. Ben bir tane yedim, çok güzeldi.
Bu da bir seçenek değil mi? Evet.
Seçenek seçenek burada.
E, annem evet al al.
Oğlum ne yapıyorsun? Onu ikram edeceğiz. Allah Allah.
Bence Ada ablan o çikolataları alıp kendisi yesin.
Aa, ama yani biraz daha böyle devam edersek burada kızı başkasına verecekler.
Evet haklısın. Babacığım biz şimdi Ali ile benim arabayla gidiyoruz, tamam mı?
Tamam, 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 tamam.
Siz beraber gelirsiniz.
Gel aslan oğlum benim.
Canım babam.
Aslan oğlum. Canım, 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 canım benim.
Babam benim. Canım babam. Babacığım çok teşekkür ederim. Benim bu süreçte hep yanımda olduğun için çok teşekkür ederim.
Kuzen. Hadi aile içi duygusallığımızı yaşarız sonra. Hadi gidelim ya.
Tamam haklısın. Görüşürüz babacığım.
Tamam, hadi, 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 hadi bakalım, hadi.
Tamam tamam. Oh anneciğim görüşürüz.
Aman acele etmeyin değil, çiçek çiçeği unutmayın.
A- alacağız, halledecek. Ali Ali konuşmuş tamam.
Tamam, tamam, tamam. Hadi Belma, hadi Belma, hadi.
Konuştun değil mi lan?
Çiçeği hallettim ben.
Hadi Belma'cığım, hadi.
Adam aradım da ulaşamadım.
Hadi Belma'cığım.
Tamam gidince alacağız gideceğiz.
Alırız. Tabii tabii.
Nereye ulaşamadın oğlum?
Ay canım kankam ya. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Ay gel öpeceğim.
Ah.
Oh. Oh. Ay canım kankam.
Kanka. Sen de öyle de hayırdır inşallah. Hı.
Yok Ada söyleme kız. Söyleme.
Aa, ne oluyor kızım?
Ben bunu dışımdan mı söyledim ya?
Sen onu dışından söyledin ya. Sorumun cevabını da dışından ver bakayım sen. Kızım ne oluyor sabahtan beri suratıma bakıp bakıp gülüyorsun? Hı. Ne?
Ay yok ben dayanamayacağım söyleyeceğim.
Söyle.
Dayanamıyorum ay. Söyle. Selin.
Söyle, söyle, söyle.
Hadi ben bakacağım. Ben bakarım.
Kanka söyle öyle git.
Ben bakacağım. Dur kız.
Kanka bir söyle öyle git.
Dur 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 dur.
Kanka! Bak meraktan ölürüm ha. Dur.
Dur.
Ya Ada! Sus kız. Ya hemen de öyle git, dur bir. Kanka.
Kim geldi kız?
Ya kızım. Ha? Söylesene şunu ya Ada.
Tuğçe Hanım. Ne işiniz var sizin burada?
Konuşmamız lazım.
Ada.
Kim gelmiş?
Vallahi teyze hoş aşağıdan çaldı herhalde. Açtım baktım kimse yok burada. Şimdi inip bakacağım. Bu çocuklar çalıyorsa kızacağım. Kız. Hep basıyorlar hep. Vallahi bir in de kız. Ada.
İyi, evet evet söyle. Söyle madem.
Evet evet. Oyun çıkarmışlar kendilerine şey yapıyor. Aşağıda konuşalım.
Hadi.
Selin ne oluyor?
Vallahi ben de bilmiyorum. Vallahi bak.
Evet. Sizi dinliyorum.
Boşuna heveslenme bence.
Anlamadım.
Bora'yla hala berabersin ya, onu diyorum.
Yok. <laughs> Yok, yok öyle bir şey. Tuğçe Hanım yani ben size kaç defa söyleyeceğim bunu. O iş bitti. Bora Bey artık benim sadece patronum.
Kes! Kes artık yalan söylemeyi Ada. Ben her şeyi biliyorum. Bora'yla beraber olduğunu da biliyorum. O gece evdeki kadının sen olduğunu da biliyorum.
Sen yaptın.
Evet, ben yaptım. Ben söyledim Belma teyzeye.
Bildiğini anlamıştım.
Keşke tek bildiğim şey bu olsaydı.
Nasıl?
İlk aşkının Rüzgar olduğunu da biliyorum Ada.
<laughs> Kuzen yalnız bir şey diyeceğim sana. Ben seni hiç bu kadar heyecanlı görmemiştim ha.
Ali kabul eder değil mi? Ha? Kabul eder değil mi? Bak Ali kabul eder desene, evet der desene Ali. Ha?
E, eder.
Beni rahatlatsana kardeşim hadi. Ha? Sana.
Tabii eder, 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 eder. Seni dünya üzerinde zaten reddedebilecek bir kadın olduğuna inanmıyorum da. Ada ekstra olarak bir de sana aşık.
Aşıktım lan. Oğlum bana bak. Ben yola bakıyorum, sen bana bak. Seviyor değil mi ha?
Tamam öyle yapalım.
Ada bana aşık değil mi?
Seviyor, aşık, aşık, aşık.
Ha? Aşık. Ha!
Hadi alıyoruz kızı.
Tamam sakinim.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Tuğçe Hanım bunu size kim söyledi? Yani bunu size kim söyledi ve siz buna nasıl inandınız? Ben hayretler içerisindeyim gerçekten. Çok saçma. Rüzgar ve ben Allah'ım ne kadar saçma ya. Tuğçe Hanım benim ilk aşkım... Tu-
Bora'dan ayrılacaksın.
Hem de öyle bir ayrılacaksın ki Bora bir daha senin yüzünü görmek istemeyecek. Tamam mı? Senden nefret edecek. Anlıyor musun beni?
Bunu benden istemeyin.
İstedim bile. Yoksa giderim ben söylerim Bora'ya. Rüzgar'ın Ada'nın ilk aşkı olduğunu. O zaman zaten senin yüzüne bakmaz. Seçim senin. Bu son şans. Teklif var, ısrar yok bende biliyorsun. Sana son lafım bu.
Nergis, benim karnım gurulduyor. Ben başlıyorum.
Tamam ya aslanım ye. Selin şu adaya bak Allah aşkına ya. Aşağı çocuklara kapıya bakacağım diye gitti gelemedi bir türlü.
Tamam tamam bakıyorum şimdi.
Gelemedi hala. Ablam bir su koysaydın bari. Hah geldi.
Kanka? Ne oldu? Kanka ne oluyor söylesene, korkutma beni.
Bitti. Her şey bitti.
Kızlar. Ne konuşuyorsunuz siz fısır fısır? Kapının orada dikilmiş. Hadi geçin, yemekler soğudu.
Geliyoruz Nergis teyze, hemen geliyoruz. Geliyoruz. Kızım ne oldu söyle. O Tuğçe cadısı mı bir şey söyledi sana? Söyle bana. Kanka.
Rüzgar'ın ilk aşkım olduğunu öğrenmiş.
Ne diyorsun?
Aa, ay bu zil de susmadı ama. Kim yine ya? Şurada ağız tadıyla bir yemeğimizi yiyemedik. Kızım ne dikiliyorsunuz öyle? Açsanıza kapıyı. Açsanıza kapıyı.
Ay.
Aa.
Aa.
Zafer Bey.
Hmm.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.